Porsuk Baraj Gölü Uzun Koruma Havzası'ndaki halen mevcut.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Porsuk Havzası özel hüküm belirleme konusunda yükün milletvekillerinde olduğunu ifade etti. Büyükerşen, vekillerin tercihinin Kütahya'dan yana olduğunu iddia etti. Büyükerşen bu iddiasıyla AK Parti Eskişehir milletvekillerini eleştirdi. Eskişehir AK Parti milletvekillerinin Kütahya'dan yana tavır sergilemesinden dolayı Büyükerşen'in tepkisine neden olurken, Kütahya milletvekillerinde bu konuda ne yaptıysa merak konusu. Bu konuyla ilgili Kütsa'da toplantı yapılmıştı. Toplantıda askıya çıkan Porsuk Havzası özel hüküm belirlemesine itiraz edilmesi kararına varılmıştı. Kütahya Belediyesi de itiraz edecek. Kütahya'da bunlar yaşanırken Eskişehir'de kendi içinde karıştı. Eskişehir'le Kütahya arasında sorunlara neden olan Porsuk Çayı ve Havzası'nın korunmasına ilişkin yönetmelikle ilgili görüşlerini açıklayan Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Porsuk'taki büyük tehlikeye dikkat çekti. Bir süredir gündemde olan Porsuk Çayı Havzası'nı koruma yönetmeliği konusuyla ilgili görüşlerini açıklayan Büyükerşen, Kütahya'da bulunan gümüş madeninin bölge ve Eskişehir için büyük tehlike riski taşıdığını söyledi. Büyükerşen, Kütahyalıların eski içme suyu havzaları koruma yönetmeliğinin Kütahya'nın sanayisine darbe vuracağı gerekçesiyle itirazda bulunmalarını eleştirdi. Kütahyalıların Porsuk Çayı koruma havzasına özel hükümler koyulması istediklerini hatırlatan Büyükerşen, bunun direkt olarak Porsuk Çayı'nı kirleteceğini belirtti. Kütahya'da siyanürle gümüş üretimi yapıldığı sürece Porsuk'un her an afetle açık olduğunu söyleyen Büyükerşen, Porsuk Çayı'nın Kütahya tarafından daha önce azot fabrikası, kentsel atıklar ve çeşitli maden üretimleri ve kaplıcalar dolayısıyla sürekli kirletildiğini, bunun için eylemler yapıldığını hatırlatan Büyükerşen, siyanürle gümüş üretimi sorun dedi. Büyükerşen, herkes vebal altındadır. Ben bunu geçtiğimiz günlerde yapılan kravatsız toplantıda siyasilere ve il yöneticilerine aktardım. Siyaseten Kütahya'nın daha ağırlıklı olduğunu söyledim. Özel hükümler koydurmak istediklerini belirttim. Bu özel hükümleri koydurabilirler. O zaman Eskişehir için iyi olmaz. Biz bir yönetmelik hazırladık ve Eskişehir'in çıkarlarını Porsuk Çayı'nın temiz tutulmasına ilişkin maddeler koydum ve ilan ettik. Şimdi Porsuk Havzası konusu milletvekillerinin sırtındadır diye konuştu.